Merhaba arkadaşlar, evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif bir açılım yapacağım. Ee, özellikle bugün büyük fincan e, falı bakacağım. Büyük fincan tercih ettim sizler için. Sizin niyetinize içtim, kapattım. Sevgili dostlarım, arkadaşlar kanalımı beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Ben de emeklerimin karşılığını almak istiyorum. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Ee, Instagram hesabım falimda ne var alt tire arkadaşlar. Abone oluyorsunuz, takip ediyorsunuz. Tabii ki takip etmek, abone olmak ücretsiz bildiğiniz üzere. üç kişiyi etiketliyorsunuz ve yirmi dokuz Temmuz'daki çekilişimize dahil oluyorsunuz. Eğer şansım daha fazla olsun derseniz bir üç kişi daha e, etiketleyebilir, çekilişimize katılabilirsiniz. Önce fincan falınıza bakacağım. Sonra klasik, melek ve en son aşk, ilişkiyle alakalı kafanızda şöyle bir soru belirleyin. Ee, ne olur ne biter dediğiniz ilişkinizle alakalı da Katina falımıza bakacağım. Katina kartlarımızla falınıza bakacağım sevgili dostlarım. Şöyle bir odaklanın. Evet. Görebildiğiniz kadar, görebildiğiniz kadar. Şöyle. Evet. Ee, sevgili dostlarım, burada bir yedi rakamı çıkmış. Galiba yedi gün içerisinde diyelim. Öyle kodlayalım. Ee, daha çabuk olsun. yedi gün içerisinde hanenize gelecek bir kişi, burnu böyle biraz daha belirgin, e, çenesi böyle sivri biri e, olarak gözüküyor. Yaş olarak da çok çok genç değil. yedi gün içerisinde evinize gelecek bir kişi, e, kafanızda bir soru işaretleri var. Bir darmadağınsınız, bir toparlanamama, bir düzene girememe gibi bazı durumları toparlayamıyorsunuz. Maddi manevi. Kendinize göre yorumlayın. Ee, burada bu konuyla alakalı da size yardımcı olacak. Sizi bu çukurdan, bu kör kuyudan, e, mecazi anlamda söylüyorum, kurtaracak inşallah. yedi gün, yedili bir vakit veriyor burada. Ben yedi gün olarak e, kodluyorum. Önünüze bakarken, bakın şöyle göstereceğim. Önünüze bakarken kafanız birdenbire geriye dönüyor. Arkanızda dönen bir entrikayı, bir problemi ya da arkanızdan iş çevirenleri anında fark edeceksiniz arkadaşlar. Harika bir görüntü bu.
Düz gidiyorsunuz, önünüze bakıyorsunuz. Birdenbire boynunuz sanki böyle öyle e, çevirmişsiniz ki boynunuzu resmen arkayı görüyorsunuz. Siz demek ki benim arkamdan böyle konuştunuz, böyle düşündünüz. E, sizden hiç ummazdım gibi cümleler kurabilirsiniz birilerine karşı. Onu gösteriyor. Ve burada çivi var arkadaşlar. Çiviyi bir zemin, zemine çiviyi çakıyorsunuz. Burada güçleneceğiniz ya da güçlenmeniz gereken bir dik duruş sergilemeniz gerekiyor sevgili dostlarım. Eğilip bükülmeyin. Gevşek giden işler var. Gevşek giden işlerinizi lütfen şöyle bir kavrayın. Ben yapmalıyım. Bu benim sorumluluğum. Neden ben e, güvendim birilerine? Birilerinin eline neden işimi bıraktım? Neden şansımı birilerinin eline, kaderimin elini, e, kaderimi birilerinin eline verdim gibi kendinizi yargılayabilirsiniz. Ve burada inşallah arkadaşlar şöyle bir kendinize gelin, silkelenin rica ediyorum. Sıkıntılar var. Sadece hayatımız tabii ki lay lay lomdan ibaret değil. Hatta bir Emine Hanım e, yazmıştım kağıdıma, e, arka odada kaldı. E, şöyle söyleyeyim, e, hayatımız aşktan ibaret değil. Çocuklarımız, çocuklarımızın kötü alışkanlıkları var. Onların cevabını biraz sonra Emine Hanımcığım vereceğim, merak etmeyin. Aklımdasınız, sizi unutmadım. Mesajlarınızı tek tek okuyorum. İnanın tek tek okuyorum. Ve burada gevşek giden işleri toparlamayla geçecek bu ay. Temmuz'un yirmi birinden sonra da hızlanacak, tıkanıklıkların böyle bir açılacağı, önünüzü daha net göreceğiniz bir durum var sevgili dostlarım. Elinize bir kelebeği tutuyorsunuz. Kelebek uçmamış daha. Bakın, evinizden gidecek bir evlat mı var? Yuvadan uçacak, evlenecek, düzen kuracak, üniversiteyi kazanıp gidecek ya da mesleki anlamda bir göreve başlayacak ve uçacak. Allah sağlık versin. Allah güzel nasipler, güzel kaderler yazsın çocuklarımıza ve burada da inşallah sevindirici bir olay yaşayacaksınız. Ya da yalnızsınız. Hayatımda biri var mı yok mu, ne olacak bizim sonumuz, adını koyamıyoruz. Bir türlü hayatımdan çıkarmak istiyorum fakat çıkaramıyorum diyorsunuz. Sevgili dostlarım, burada bir anda karar vereceksiniz. Bir anlık bir olay bu. Bir anlık. Ve bu e, nasıl diyeyim, <laughs> sevgi, aşk, mutluluk noktasında, huzur noktasında, aile içinden bahsediyorum. Eğiliyorsunuz, bükülüyorsunuz, memnun etmeye çalışıyorsunuz. Fakat karşı tarafta özellikle Rize'nin R'si, Edirne'nin E'si, Rize'ye de selam olsun. Annem Rizelidir arkadaşlar. Ee, ve burada e, Fatsa'nın F'si var sevgili dostlarım. Burada bu isim adında veyahut da soy isminde varsa sizin eğilip bükülmenizden zevk alıyor zaten. Lütfen kimseyi mutlu etmek için eğilip bükülmeyin. Sizin kendi doğrularınız var. Gözünüzü açın. Gözünüzü açın. Ve burada bir kova içerisinde, kova var arkadaşlar. Kova içerisinde üç tane elma var. Üç kardeş misiniz? Üç kardeş kendi aranızda bir sorun mu yaşıyorsunuz? Ya da üç çocuk var, üç çocuğun kendi aralarında bir sıkıntısı mı var? Bunun da on üç gün sonra bu konuyla ilgili, kardeşlerle ilgili bir problem konuşulacak, sonuca varacak arkadaşlar. İnşallah güzel sonuçlar bana da yazarsınız. Ve burada evinizin üzerine gelmiş, vallahi koyun moyun değil bu. Resmen e, bir inek gibi, dana gibi böyle gelmiş oturmuş, yüklü bir nasip, yüklü bir nasip geliyor ve muradınıza ereceksiniz. Bekar iseniz maddi durumu çok iyi ee, ve zengin, kuvvetli, güçlü bir babaya sahip biriyle evlenebilirsiniz, yuva kurabilirsiniz sevgili dostlarım. Ee, zengin olması önemli değil. Önce insan olmayı başarması lazım tabii ki ama burada gösterdiğini söylüyorum. Ve kurt, kurt gelmiş dağın tepesinde bekliyor sevgili dostlarım. Adınızı, sesinizi duyuracaksınız, gücünüzü göstereceksiniz. Kendinizi güçlü hissedeceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Rabbim kimsenin yanında boynumuzu bükmesin. İnşallah burada böyle bir heybetinizi gösteriyorsunuz. Sahneye ben sonra çıktım. Az solistler sahneye sonra çıkar arkadaşlar. Arkanızdan dönen entrikaları, her şeyi fark edeceksiniz. Bu ay böyle bir sanki her şeyin dökülme ayı. Önünüze bir dökülüyor. Her şey dökülüyor. Ve siz de bunlardan bir ders alacaksınız, tecrübe edineceksiniz. Hayatımız, yaşımız kaç olursa olsun hayatımızda tecrübelerimiz vardır, öyle değil mi? Ve burada bir fare, bir hırsızlık, sigortanıza e, dikkat edin. Evinizin, aracınızın e, sigortasına dikkat edin. Bir hırsızlık olayı gibi böyle bir duyum alabilirsiniz. Evet. O kadar güzel şahlanmış bembeyaz bir at, hem de siyah değil, bembeyaz bir at var arkadaşlar. Muradınızı, nasibinizi engelleyen birileri var. Çünkü e, atın bedeni çok zayıf, çok zayıf. Birileri yontuyor, birileri engelliyor nasibinizi. Bu nasip Ne edecek edecek, rızkınız da var Allah'ın izniyle. Önünüze gelecek arkadaşlar. Şöyle bir de tabağınıza bakalım. Sonra tarot kartlarıyla devam edeceğim. Sorularınızın, e, kalbinizden, beyninizden geçirdiğiniz niyetinizin e, adına kartlarımıza da bakacağım. Evet. Evet sevgili dostlarım, şöyle göstermek istiyorum. Bakın burada iki kişi var. Bir kişinin e, kafasında bir soru işareti var. İlişkinizde, evliliğinizde şüpheleriniz mi var? Acaba benim arkamdan bir şeyler yaptı mı, aldattı mı ya da beni seviyor mu, sevmiyor mu gibi düşünceler, soru işaretleri var. E, bu sizsiniz zannedersem. E, ve bu konuyla alakalı gözünüzün önüne gelecek olaylar var. Gerçek mi, doğru mu kendi gözlerinizle göreceksiniz. Burada bir zar çıkmış. Evet, zarın e, sayıları çıkmış. Şansınıza karambole yaptığınız bir iş tutacak arkadaşlar. Bir şans oyunlarında şansınızı deneyin bakalım. Ee, ya da bu işi becerebilir miyim? Ben bu işi yapabilir miyim? E, deyip tereddütle girdiğiniz bir işte de başarıyı gösteriyor. Ve burada e, incecik bir iğne çıkmış arkadaşlar. İğneleyici sözler söyleyen biri dışarıdan gelebilir. Kendinizi şöyle bir koruma altına o gelmeden hazırlayın. Böyle bir laf sokmaya mı gelecek, ne yapacak? Ee, ve burada bir elinizden bir elinize para aktarıyorsunuz. Arkadaşlar bir bankadan alıp öbür bankaya mı vereceksiniz? Bir yerden eşya alıp bir yere mi satacaksınız? Nedir bu? Bir elinizden bir elinize bir şeyleri atıyorsunuz. Arkadaşlar bu arada kınalarımı yaktım. Dün gece söylemiştim. Ee, Dolunay var ve çok önemli bir gün. Ee, onun için lütfen bugün de yakabilirsiniz, yapabilirsiniz. Biz, biz burada yakmak diyoruz ama siz ne diyorsunuz bilemiyorum. Ee, kınanızı yapabilirsiniz. Böyle e, sürebilirsiniz, bekleyebilirsiniz. Bir birkaç saat niyetinizi tutun. Enerjinizi ara ara böyle yapın lütfen. Ben de yapıyorum. Ee, çok iyi geliyor enerji anlamında, çok çok iyi e, geliyor sevgili dostlarım. Şöyle bir de tarot açılımı yapalım. Yeni kartlarımla bugün büyük fincanda bugün e, hep yenilikler gelsin inşallah hayatınıza sevgili dostlarım. Evet. Bugün sizin niyetinize ilk kez kullanıyorum kartlarımı. Enerjimi yükledim. E, aramızdaki enerji. Eğer zaten enerjiniz benimle uyuyorsa e, her zaman izleyin lütfen. Evet.
Buralardan çekip başımı alıp gideceğim, hem de küser gibi. Burada çok sıkıntılar yaşadım diyorsunuz. Çok huzursuzluklar. Bu ev bana iyi gelmedi. Bu mahalle bana iyi gelmedi. Bu şehir bana iyi gelmedi diyebilirsiniz sevgili dostlarım. Ve hayatınıza sessizce girip çıkan insanlar, hırsız gibi sanki. Duygularınızı bile çalması hırsızlık bence. Yani illa paranızı çalmasına gerek yok. Ve burada canınızı acıtmış. Bari giderken söyle ya da giderken niçin bunu yaptın? Neden bana bunu hakareti, bu acıyı yaşattın gibi diyebilirsiniz. Kendinizi sorguluyorsunuz. Fakat burada diyor ki ben yeni başlangıçlar yapacak kadar güçlüyüm. Arkamdan konuşanlar, eleştirenler olabilir, umurumda değil. Ben anne duası aldım. Ve yönünüz, güneşi arkanıza almanız harika. Yönünüz açıklığa bakıyor, harika. Hedefleriniz, hayalleriniz olsun arkadaşlar. Uçurumun eşiğindesiniz, karar vermek zorundasınız. Karar verirken de lütfen bilgiçlik taslamayın. İlişkinizde bile ben çok seviyorum, görmezden geliyorum sıkıntıları diyebilirsiniz. Hayır, önünüzü görün önce, önünüzü. Önünüzde karlı dağlar var arkadaşlar. İnşallah bu karlı dağlar, bu yaz bu sıkıntılar bitecek. Öyle kalbim kırık ki abla, kardeşlerime kırık, çocuklara kırık, eşime kırık ya da komşulara, iş arkadaşlarıma kırık diyorsunuz. Ve burada bir aldatılma yaşamış olabilirsiniz. Kandırılma yaşamış olabilirsiniz. Önemli olan, olan sizin buradaki duruşunuz arkadaşlar. Ve burada belki sizden gidenler oldu. Ne seni istiyorum, ne senin duygularını istiyorum diyen olmuş olabilir. Olabilir. Herkesin hayatında var bu arkadaşlar. Siz bir üzgünlük yaşıyorsunuz. Kalp kırıklıklarınız var bu ara. Ve e, şöyle söyleyeceğim. sekizinci ay önemli. Ve burada birilerine karşı siz de arkanızı dönmüş olabilirsiniz. Özellikle baba tarafı, kardeşler, baba, kuzen, e, amca, hala gibi gibi diyebiliriz. Ve baba çok üzgün eğer babanız yaşıyor ise. Ve burada tek başına bir savaş verdim. Alacağım bir haberle birlikte hemen hayatımın yönünü değiştireceğim. Ben kararlıyım. Hiç umurumda değil kimse. Bana yaptıklarınızın cezasını bensizlikle, yani e, gideceğim çünkü buradan, bensiz kalacaksınız diyorsunuz. Bensizlikle göreceksiniz. Bulutları dağıtmaya çalışıyorsunuz. Harika. Bir yer değişimi yapacaksınız. Bir devlet memurluğu, devlet işi, devlet kapısı var burada.
Ve terfi etmek, bir sınava girip terfi etmek ya da yükseğini okumak gibi gibi. Ve burada iki omzunuza ay doğması zaten ferahlamayı, aydınlığa gitmeyi gösterir. Mal sahibi olmak, ev sahibi olmak, araba sahibi olmak. Belki eşinizle siyahla beyaz kadar farklısınız. Tekrar bir araya gelip problemleri çözmeye çalışabilirsiniz. Belki partnerinizle bir problem var. Ve burada e, devletle alakalı, devletle alakalı işlerinizde güçleneceğiniz, ertelenen sıkıntıların, mahkeme olur bilmem e, nasıl diyeyim, artık kendinize göre yorumlayın. Böyle durumlar olursa bu konuda da güçleneceğiniz, ferahlamaya gideceğinizi gösteriyor. Hakkınızı öyle kolay kolay hiçbir zaman almamışsınız zaten sevgili dostlarım. Mutlaka bir sıkıntısı olmuş, sıkıntısını yaşamışsınız. Ve burada bir de melek kartlarımızla e, içinizde tuttuğunuz, ne olur şu abla, şu konu ne olur dediğiniz bir durum var ise o konuya da bakacağım sevgili dostlarım. Evet. Evet, bakalım, bakalım. Evet. Ani dikkatinizi gerektirecek e, ani olaylar yaşayabilirsiniz. Dikkatimden kaçtı, nazarımdan kaçtı, nasıl böyle bir şey oldu diyebilirsiniz. Zaman sizin için çok önemli. Lütfen her şeyi dikkatlice düşünün. Her şeyin bir zamanlaması olmalı. Birdenbire abla ben ayrılmak istiyorum, lütfen demeyin. Temmuz ayı içerisinde şöyle bir frene basın önce. Daha dikkatlice düşünün her şeyi. Arkanızda bir gücünüz var mı? Evlatlar var mı? Rabbim kimsenin düzenini, yuvasını bozmasın tabii ki. Evlatlar varsa daha da bir zor oluyor e, bu işler. Ve burada birdenbire inandığınız, güvendiğiniz birinden bir soğuma yaşayabilirsiniz. Ben hayaller kurmuştum, benim hayallerimi mahvettin diyebilirsiniz. Fakat siz hayallerinizi takip edin lütfen. Beklenmedik fırsatlar elinize geçecek. Allah yardım edecek. Ve burada bir savaş içerisindesiniz. Hayat bir savaş değil mi zaten arkadaşlar? Ve burada bir önemli bir başarı elde edeceksiniz. İş mi açtınız, mücadele veriyorsunuz. İşe mi girdiniz, orada adapte olmaya mı çalışıyorsunuz? Ya da ilişkinizde problemler var, evlilikte bir savaş veriyorsunuz. Burada disiplinli olmak ve irade gücünüzü kullanmanız lazım. Lütfen değişimlere açık olun çünkü Temmuz ayı değişimler ayı hepimiz için. Çok önemli kararlar alabiliriz.
Ve ne iş yaparsanız yapın, çevrenizde tanınacak, kendi çapınızda tanınacaksınız, sevileceksiniz, dikkat çekeceksiniz. Bir beceriniz, bir mesleğiniz, belki bir hitabet sanatınız var, bunu kullanacaksınız. Ve burada bir sıkıntının defi gibi düşünün, sıkıntılar değişimle birlikte gidecek. Burada su enerjisi var. Evet, çok merhametlidir diyor kartımız sizin için. Sabırlıdır, sevecendir. İlişkiler yeni bir seviyeye taşınıyor. Belki biriyle konuşuyorsunuz. Konuşma aşamasındasınız. Problemler var. Tık bitirebilirsiniz. Bitti. Kestim. Hayatımdaki görevim bitti. Ya da ilişki güzel gidiyor. Bir tık üste taşınacak. Nişan, söz, nikah gibi bir durum yaşayabilirsiniz. Sezgilerinize güvenin. Sadece seviyorsunuz diye her şeye evet demeyin. Çocuğunuz bile bazen sadece kendini düşünüyor arkadaşlar. Sevdiğiniz bir başka ailede büyümüş, yetişmiş bir insan ne düşünür artık bilemiyorum. Onun için lütfen sezgilerinize güvenin. Kendinize ve başkalarına da özen gösterin. Ve fikirlere saygılı olmak, başkalarının fikrine de saygı duymak lazım. Fazla büyütmeyin olayı kafanızda. Burada heyecanlı yeni bir girişim haberi alacaksınız. Heyecanla bir haber bekliyorsunuz. Belki sınavı kazandınız. Çok önemli bir sınavdı. Belki gelecek yılların e, yatırımı gibi sizin adınıza ve bunu kazanacaksınız. Çok güzel haberler gelecek sevgili dostlarım. Bazen kendinizi e, yalnız ya da kapana kısılmış gibi hissediyorsunuz. Ma, e, maddi şeylere çok fazla takıldınız. Borç olabilir mutlaka. Herkesin borcu var arkadaşlar şimdi. Borcunuz olabilir e, ya da paranız çoktur. O mu paramı yemek istiyor, bu mu paramı yemek istiyor, şu mu paramı yemek istiyor gibi gibi. Yani para konuları, bir yerden borç alıp borçları yatırmak, taksitlendirmek, bu tür konular e, çok fazla gündeminizde. Bir korku enerjiniz var. Korku. Lütfen şu korkuyu bırakın. Korku korkuyu çekecektir. E, hayatınıza korku enerjisini yüklemeyin lütfen. Şimdi bir de ilişkiler, evlilik e, gibi durumlar var ise sevgili dostlarım, bakalım kartlarımız bize ne söyleyecek? E, ilişkisi olan e, ya da evlenmeye hazırlanıyor. Ciddi bir şeyler olacak mı? Ya da evli bir kişiyle bir ilişkim var, bu ilişki nereye gidecek gibi sorularınız var ise şimdi bir ilişkimiz nereye gidiyor cevabını alacağım kartlarımızdan. Evet.
Şimdi şöyle söyleyeceğim sevgili dostlarım. Kişi e, ilişkiyi bir tık ileriye götüremiyor olabilir. Sen neden bana söz verdin, e, ümit verdin, benimle konuştun, yıllardır emek veriyorsun diyorsanız eğer, bu da diyor ki karşınızdaki kişi size, seni üzmekten korkuyorum. Çünkü ben evliliğe ya da ilişkiyi bir tık e, üst seviyeye taşımaya korkuyorum. Maddi anlamda kaygılarım var, haberin yok, anlatmıyorum ki sana. Ya da ailem olayın içine giriyor, yeminler verdiriyor ya da bizim istediğimiz olacak diyor gibi kaygılardan dolayı korkuları var. Seni üzmekten korkuyorum diyor. Bakalım sonuç ne olacak? Siz de diyorsunuz ki, aa iki tane kart geldi. Bakalım, evet. Şu an bir ilişkiye hazır değilim diyor. Beğeniyorsunuz karşı tarafı. Size ümit verir gibi belki bir şeyler yaptı. Ümitlendiniz. Ve burada şu an ilişkiye hazır değilim. Hayatıma birini alamam. Ve benden ne istiyorsun anlamıyorum diyor karşınızdaki kişi sevgili dostlarım. Ve bir de evliliğe gidecek kadar ciddi anlamdaki ilişkiler için bakacağım. Evet. Duygularımdan emin değilim diyor. Siz nasıl bir e, ilişki, nasıl bir kafada e, ilişki yaşanıyorsa artık karşı taraf duygularımdan emin değilim. Daha net olmak e, istiyorum ve her şeyi yoluna koyarsam mutlu olacağım, umutlu olacağım. Siz de ona o zaman ayrılalım ya da bir süre daha şöyle bir es verelim, bir duralım bakalım. Şöyle birbirimize bir müsaade verelim. Ondan sonra ilişkiye başlayalım diyorsunuz. Ve burada sevgili dostlarım, e, kartlar yeni olduğu için açamıyorum. Evet. Ve şöyle diyeceğim. Hmm, bakın ne diyor size arkadaşlar. Yaşattığım, hak etmediğin e, şeyleri yaşattığım için üzgünüm, özür diliyorum diyor. Çok üzgün arkadaşlar. İlişkiyi, evliliği bitirmiş olabilir. Kendince haklı olabilir. Fakat burada e, bitirdiği için de zil takıp oynamıyor sevgili dostlarım. Burada bir üzüntü var. Üzüntülü bir durumda ve burada diyor ki e, bir dilek hakkınız olsaydı e, onu senden yana kullanırdım. Gerçekten seni çok seviyorum. Bu bende hiç değişmeyecek.
Bunu diyor arkadaşlar. Karşı taraftaki kişi sizi çok sevmiş, ümit vermiş, anlıyorum. Hak etmediğiniz şeyleri yaşamışsınız. Fakat diyor ki ben evlilikle alakalı, ilişkiyi ciddiye taşımayla alakalı endişelerim, korkularım var. Hazır değilim. Bir dilek hakkım olsaydı ben yine seni alırım, yine seninle ilişki yaşarım diyorsunuz. Ve siz de diyorsunuz ki e, burada ben de senin duyguların hiç değişmeyecek, seni seviyorum. Seni bekleyeceğim. Bir ümitle bekleyeceğim diyorsunuz. Yani bir tarafınız bahar bayram, bir tarafınız arkadaşlar boran karı yaşıyor. Böyle bir durum var ilişkinizde. Ve arkadaşlar şöyle de bir durum var. Ben sen bana yalan söyledin diye karşı tarafı suçluyorsunuz. Lütfen şu suçlamaları da bir kenara bırakın. Ciddi anlamda konuları konuşulacaksa yan yana gelebiliyorsanız masaya yatırın, tekrar son kez bir konuşun derim. Ee, ve karşıdaki kişi diyor ki küçük yalanlar söylemiş olabilirim. Böyle bir şey e, bir şeyi neden büyütüyorsun ki? Ben küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım. Yanılmışım. Siz de yalana karşı e, aşırı bir e, karşısınız. Tabii ki yalanın küçüğü büyüğü olmaz. Burada lütfen ilişkinizle alakalı, evliliğinizle alakalı üzülüyor iseniz hemen hemen bir daha tekrar yan yana gelip bu konuyu masaya yatırmanızı istiyorum. Sizden rica ediyorum sevgili dostlarım. Arkadaşlar kanalımı beğenip abone olursanız, takip ederseniz, zil bildirimlerini açarsanız çok mutlu olurum. Instagram'da falimda ne var alt tire alt tire arkadaşlar unutmayın. Fincan resmi çıkıyor. Takip ediyorsunuz. üç arkadaşınızı etiketliyorsunuz. yirmi dokuz Temmuz'daki canlı yayında Instagram'da yapılacak olan çekilişimize katılıyorsunuz. yedi Temmuz'da yaptık. Şimdi bir de yirmi dokuz Temmuz'da çekilişimiz var. Onu da yapacağız. Allah'ın izniyle gözlerinizin önünde e, kesinlikle e, tanımadığım insanlara çıkmış, kişilere çıkmış. Çok da güzel olmuş. E, ve yine de çekilişimizi yapacağız. İki kişiye de e, kişinin sıkıntılarına, problemlerine göre e, özel tabii ki yüzde yüz gerçek taşlardan bilekliklerimi göndereceğim. Kodlanmış bilekliklerimi hediye olarak göndereceğim adresinize. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.